Azerbaycan'da hangi şehirdesiniz Emir Bey?
Yenge Bakü'deyim. Bakü.
Aa ne güzel. Hep görmek istedim oraları ama bir türlü kısmet olmadı işte. Hazar Denizi'nin kıyısında değil mi?
Evet, Hazar'ın kıyısındadır. İstanbul'a da aslında benzer. Ee, istediğiniz zaman buyurun gelin, misafirim olun. İstediğiniz kadar kalın.
İnşallah. Belki gideriz değil mi Cezayir?
Gideriz de karkış nereye gideceğiz ya? Yaza doğru gideriz ama.
Yok yok, yazı kış fark etmiyor. Siz İstediğiniz zaman gelin, istediğiniz kadar misafirimiz olun. Hatta anam sizi alsın, istediğiniz her yere götürsün.
Ee, bir dahaki sefer geldiğinde artık karınla çocuğunla gelirsin değil mi?
Ee, teyze, ben subayım. Benim e, çoluk çocuk yok idi.
Niye? Subayların uşak yapması yasak mıdır?
Ya, olur mu hiç öyle şey? Saçmadır.
Ya Azerbaycan'da subay bekar demek. Ben bekarım diyor.
Öyle desene. Ne bileceğiz bir. Sen niye bu saate kadar böyle bekar kaldın ha? Onu de bakayım.
Ee, biri vardı da nasip kısmet olmadı diyelim.
Ay.
Babası mı vermedi?
Babası. Ha, e, onun gibi bir şey. Onun gibi bir şey.
Sen üzülme. Biz sana buradan güzel bir kız buluruz. Hemen Hafize.
Ee, Allah'ın izniyle buluruz elbet. Ha, zaten daha fazla kocamadan bunun başkası olması lazımdır.
Allah Allah. Ya bir durun da kabus gibi çöktünüz adamın üstüne yemekte. Koca Azerbaycan'da kız kalmadı da size mi kaldı kız bulmak? Kardeşim kendi bulurdu.
E, yardım edelim dedik.
Elif abla.
Söyle prensesim.
Benim uykum geldi.
Oy kıyamam sana ben.
Bak bu saate kadar perişan ettik kızcağızı.
Ee, vallahi.
Hadi git yat.
O zaman önce bir banyomuzu yapalım sonra uyuruz olur mu? Tamam hadi iyi geceler de herkese.
İyi geceler.
İyi geceler adacığım. E tabii bu saate kadar anca.
Gel kız bir öpeyim ben seni. Oh, hadi iyi geceler. Bana bak bu senin yerini almaya başladı da söyleyeyim.
Evet farkındayım. Çıkarken ben de alacağım öpücüğümü.
Sen de ne duruyorsun? Hadi bu dolmayı bir daha bulamazsın. Hadi.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.